Arkadaşlar merhaba. Gedik Yatırım iki bin yirmi bir yılının enleri ile ilgili bir bilgi paylaşmıştı. Paylaşılan bu dokümanı dün size aktarmıştım. Gedik Yatırım'ın paylaşmış olduğu bilgi arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı Ocak ayından Eylül ayına kadar, yani dokuz aylık süreçte BIST yüz endeksinin enleri ile ilgiliydi. Bu videoda sadece bu paylaşımdaki en çok kazandıran, yani dokuz ay içerisinde iki bin yirmi bir yılının ilk dokuz ayı içerisinde en çok kazandıran ve kaybettiren hisselerle alakalı biraz konuşmak isteyeceğim sizle. Yani burada listede yeşil olarak gördüğümüz şirketler neden daha çok kazandırdı? Bunlarla alakalı biraz konuşacağım. Bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sizler için gerçekten faydalı olacağını düşündüğüm bilgileri paylaşacağım. Borsaya oyun gözüyle değil de yatırım gözüyle belki bakma fırsatı bulursunuz arkadaşlar. Bu listede arkadaşlar on firma var ve bu on firmanın dokuz tanesini ben videolarımda size beğendiğimi zaten söyledim. Yani benim videolarda beğeniyorum bu firmayı dediğim firmaları almayın arkadaşlar. Araştırın ama araştırdığınızda o firmaların geçmişten günümüze kadar iyi bir şekilde büyüdüklerini ve faaliyet raporlarını da okuduğunuzda önlerinde de şirketlerin iyi yatırımlarının olduğunu ve gelecekte de daha iyi büyüyeceklerini göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden bu kanalda size hiçbir zaman arkadaşlar spek bir hisse beğeniyorum diye söylenmez. Bunu zaten kanalı takip edenler, videoları izleyenler biliyordur diye düşünüyorum. Yani burada listede arkadaşlar Erbos yılın ilk dokuz ayında yüzde yüz kırk beş oranında artmış. Yani iki bin yirmi bir yılı ilk dokuz aylık süreçte en çok kazandıran Erbos olmuş arkadaşlar. Erbos'a bir bakalım arkadaşlar. Tesadüf mü olmuş bu kazandırma? Şöyle geçtiğimiz yılla bu yılı kıyaslandığında arkadaşlar net satışlar, brüt E F K, FAVÖK ve net kar rakamı arkadaşlar son bilançosunda şirketin açıklamış olduğu bu rakamlar son beş yılın en iyi rakamları zaten arkadaşlar. Yani net satışlarda yüzde iki yüz yirmi yedilik bir artış, brüt E F K'da yüzde iki yüz seksen altılık bir artış, FAVÖK rakamında yüzde üç yüz ellilik bir artış, net karda da yüzde üç yüz doksan dörtlük bir artış yapmış arkadaşlar şirket. Erbos'un finansallarına baktığımızda arkadaşlar mesela geçtiğimiz yıl ikinci çeyrekte öz kaynakları üç yüz kırk bir milyonmuş. Şimdi şirketin öz kaynakları beş yüz altmış iki milyon T L olmuş. iki bin on yedi yılında iki yüz milyon öz kaynak, şimdi yaklaşık aradan dört yıl geçiyor. Öz kaynaklarını neredeyse üç kat artırmış bir firma. Bu listede arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı ilk dokuz ayda ikinci en çok kazandıran Aksa Enerji. Ona bir bakalım arkadaşlar. Aksa Enerji'nin de son bilançosunda açıklamış olduğu net satış, brüt E F K, FAVÖK ve net kar rakamı arkadaşlar son beş yılın zaten en iyi rakamlarını açıklamış şirket.
Onun da öz kaynak artışına baktığımızda iki bin on yedi yılında arkadaşlar üç yüz altmış beş milyonmuş öz kaynağı. Şimdi şirketin öz kaynağı dört milyar dokuz yüz doksan milyon T L arkadaşlar. Yani şirket öz kaynaklarını dört yılda on üç buçuk kat artırmış arkadaşlar. Burada listede iki bin yirmi bir yılı ilk dokuz ayında en çok kazandıran üçüncü firma Sasa Polyester olmuş arkadaşlar. Sasa'ya da bir bakalım. Sasa'da arkadaşlar son bilançosunda net satış rakamı, brüt E F K, FAVÖK ve net kar rakamı arkadaşlar son beş yılın en iyi rakamını açıklamış şirket. Yani bu şirketler arkadaşlar gerçekten çok ciddi oranda büyüme kaydediyor, iyileşme kaydediyor ve önlerinde de çok iyi işler var arkadaşlar. Yani şundan dolayı bunları size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dokuz aylık bir süreç iki yüz yetmiş gün. Bu iki yüz yetmiş günlük süreçte yatırımcılarda şöyle bir şey oluyor. Herhangi bir hisseyi alıyorsunuz. Bir ay baskılıyorlar, iki ay düşürüyorlar, üç ay düşürüyorlar ve artık yatırımcılarda şöyle bir şey oluyor. Ya biz kar eden, büyüyen bir firmayı aldık ama bu da zarar ediyor, bu da düşüyor. Demek ki bunun bilançoyla bir alakası yok. Şirketin büyümesiyle bir alakası yok. İşte bu algıyı insanlarda oluşturmayı başarıyorlar arkadaşlar. Çünkü şuna dikkat edin arkadaşlar. Borsa ile alakalı bir şey dendiğinde borsa oynuyor musun diyorlar. Yani buna artık öyle bir algı oluşturmuşlar ki bizde oyun algısıyla. Yani sanki borsa bir oyun. Yani niye oyun olsun? İnsanlar da bu algıyı inanılmaz şekilde oluşturmuşlar. Yani şunu diyen yok. Borsaya mı yatırım yapıyorsun diyen yok arkadaşlar. Bunu dikkat edin bakın. Bunu kasıtlı bir şekilde yapmışlar. Ama insanlara empoze etmişler. Borsa artık insanların gözünde bir oyun. Çünkü şu tablodaki firmaları bu şekilde bulmanızı istemiyorlar. Çünkü herkes kazanmayacak. Sistem bunun üzerine kurulmuş. yüz kişiden belki iki tanesi kazanacak, üç tanesi kazanacak. Yani belki beş tanesi kazanacak ama geri kalanı kaybedecek arkadaşlar. Sistem bunun üzerine kurulmuş. Bunun üzerine bir sistem geliştirmişler ve kar eden, büyüyen firmaları zaman zaman iki ay geçiyor, üç ay geçiyor, beş ay geçiyor, baskılıyorlar ama geçmişe dönüp baktığınızda, geçmiş mesela buradaki gibi iki yüz yetmiş güne baktığımızda veya bir yıl önceye baktığımızda veya iki yıl önceye baktığımızda görüyorsunuz ki hisseyi elinizden çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra geçmişe bir bakıyorsunuz. Hisse iki yılda, üç yılda belki üç kat, belki beş kat gitmiş. Siz de diyorsunuz ki ya ben bu hisseyi bu fiyatlardan almıştım veya bu hisseyi elimde tutsaydım şimdi bu fiyat. Emin olun size bunlar olmuştur. Çünkü bu algıyı oluşturdular insanlarda. Kimse bilançoya bakmıyor. İki tane çizgi öğrenen, iki tane indikatör öğrenen Bir video atıyor, otuz kat gidecek hisseyi söylüyorum. Ya arkadaşım bak, milletle dalga geçme. otuz kat gidecek hisseyi sen biliyorsan o zaman sen al, zengin ol. İnsanlar bir bakıyorum bu internet ortamında otuz kat gidecek hisseyi söylüyorum diyor. Ya niye böyle milleti kandırıyorsun kardeşim? Kimse de buna sormuyor kardeşim. Sen otuz kat hisseyi madem biliyorsun, benden o zaman niye para istiyorsun? Çünkü şunu diyorlar. otuz kat gidecek hisseyi söylüyorum. yirmi kat gidecek hisseyi söylüyorum. Bir iki bunu söylüyor, sonra diyor ki bana şu kadar para verirsen sana bunlar konusunda daha da yardımcı olabilirim. E kardeşim, benden niye sen para istiyorsun? Madem sen bu kadar yeteneklisin, otuz kat gidecek, kırk kat gidecek hisseyi biliyorsun. on bin liralık böyle iki tane hisse al. otuz kat gittiğinde on bin liralık iki hisse altı yüz bin lira yapar. beş yüz seksen bin lira kâr edersin. Benden sen niye para talep ediyorsun? İşte bunu maalesef çoğu küçük yatırımcı sorgulayamıyor. Bunu size söyleyen kişi aslında bunun olmayacağını kendisi de biliyor. Kendisi de buna inanmıyor ama ya elinde böyle bir hisse var, millet alsın, hisse yükselsin, satayım derdinde ya da daha çok izleneyim, abone sayım artsın. E, bu dertte ama insanları kandırarak bunları yapmak çok yanlış. Bu konuda ben sizi uyarayım. Kimse sizden akıllı değil. Benim de söylediğim hiçbir hisseyi almayın. Sadece bu kanalda bu hisseyi ben beğeniyorum dediğim hisseleri araştırın arkadaşlar. Gerçekten bu firmaların büyüdüğünü, büyüme potansiyellerinin çok iyi olduğunu göreceksiniz. Burada on tane firma var. iki bin yirmi bir yılının ilk dokuz ayında en çok kazandıran bu firmalar olmuş ve bu firmaların ben dokuz tanesini Enka hariç size söyledim. Burada niye Enka'yı söylemedim? Çünkü arkadaşlar Enka'nın ödenmiş sermayesi beş milyar altı yüz milyon T L. Ben ödenmiş sermayesi yüksek olan firmalarla açıkçası çok fazla ilgilenmediğim için size de beğeniyorum diye söylemedim. Burada tekrar Sasa'ya dönmek gerekirse arkadaşlar, net satışlar geçen yıla göre yüzde iki yüz on yedi oranda artmış. Brüt E F K yüzde üç yüz sekiz oranda artmış. FAVÖK rakamı yüzde üç yüz on iki oranda artmış. Net kar rakamı yüzde üç yüz on üç oranda artmış. Yani rakamlar korkunç şekilde artıyor. Bu listede en çok yükselen dördüncü firma Tofaş Oto yüzde altmış sekiz oranda yükselmiş. Tofaş Oto'ya bakalım arkadaşlar. Onun yükselişi tesadüf mü? Tofaş Oto'ya da baktığımızda şirketin son bilançosunda açıklamış olduğu FAVÖK ve net kar rakamı son beş yılın en iyi rakamı arkadaşlar. Net satışlarda yüzde yüz kırk sekizlik bir artış olmuş geçen yıla göre. Brüt E F K'da yüzde yüz kırk dokuzluk bir artış. FAVÖK rakamında yüzde yüz yirmi dörtlük bir artış. Net karda yüzde iki yüz birlik bir artış. Yani rakamlar çok iyi arkadaşlar. Bu listede Esen'e bakalım arkadaşlar. Onun yüzde altmış üç yükselmesi tesadüf mü? Esen'e özellikle dikkat edin arkadaşlar. Bu firmayı gerçekten bir faaliyet raporunu okuyun ve iyi araştırın arkadaşlar. Burada Esen'in geçen yıla göre net satış, brüt E F K, FAVÖK ve net kar rakamları var arkadaşlar. FAVÖK rakamı son bilançosunda açıklanan FAVÖK rakamı son beş yılın en iyi rakamı. Net karı geçen yıla göre düşmüş arkadaşlar ama Öz kaynak artışına bir bakın. Yani BIST yüzde böyle bir öz kaynak artışı olan kaç tane firma var? iki bin on sekiz yılının sonunda, yani iki bin on dokuz yılında yirmi iki milyon öz kaynak. Şimdi arkadaşlar bir milyar dört yüz yedi milyon öz kaynağı var şirketin. Firma öz kaynaklarını iki yılda altmış üç kat artırmış arkadaşlar. Ya bu rakam korkunç bir rakam. Yani çok ciddi oranda öz kaynaklarını artırmış bir firma. BIST yüz endeksi hissenin halka arzından bu yana yüzde yirmi değer kazanırken Esen ise yüzde iki yüz yedi değer kazandı. Halka arzından bu yana en düşük dokuz otuz beş seviyesini gören hisse en yüksek kırk altı on dokuz seviyesini görmüş. Arkadaşlar bu yükselişe rağmen Esen'in piyasa değeri defter değeri oranı bir otuz bir. İşte bakın, bakıyorsunuz piyasa değeri defter değeri oranı şişmiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü firma büyüyor. İşte büyüyen firma, kar eden firmanın önemi bu. Yani insanlar yirmi kat gidecek hisseyi söylüyorum. otuz kat patlama yapacak hisseyi söylüyorum. Kardeşim bakıyorum hisseye. Bana çünkü yazıyorsunuz ya bu hisseye böyle böyle deniyor diye. Bakıyorum hisseye, ya öyle bir potansiyeli yok. Gidebilir. yirmi kat gider ama kalıcı olmaz. yirmi kat gittikten sonra patlatırlar. İnsanlara zarara soktukları hisselerden de örnek vereceğim burada. Hisse çıkabilir ama fiyatı şişik olmaması lazım. Şişmemesi lazım. Yani çünkü pahalı olan hisse eninde sonunda satılır arkadaşlar. Bu videoyu izlerseniz bu örnekleri de sizlerle paylaşacağım. Yani Esen burada fiyatının artmasına rağmen piyasa değeri defter değeri oranı şişmemiş arkadaşlar. bir nokta otuz birde hala. Bu listede arkadaşlar iki bin yirmi bir yılının ilk dokuz ayında en çok düşenlerde mesela ikinci firma Kartonsan yüzde elli bir oranında düşmüş. Kartonsan da esasında son bilançosu iyi ama iyi olması bir şey değiştirmiyor. Çünkü fiyatını öyle bir şişirdiler ki bu sermaye artırım muhabbetlerinin olduğu dönemlerde firmanın fiyatını öyle bir şişirdiler ki çıktı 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 şimdi eder değerine doğru düşmeye başladı ve bu firmada çok kişi mağdur arkadaşlar. Kartonsan son bir yılda en düşük yirmi altı sıfır altı seviyesini gören hisse en yüksek yüz otuz iki nokta seksen dokuz seviyesini görmüş. Yani yüz otuz ikilere kadar bunu çıkarmışlar. Bu da Kartonsan'ın son bir yıllık grafiği arkadaşlar. Görüyor musunuz nerelerde nerelere düşürmüşler. Burada Kartonsan'ın mesela iki bin yirmi yılı on ikinci ayda doksan dört altmış, o zaman piyasa değeri defter değeri on iki. Burada hisse yüz otuz iki seksen dokuz olduğunda piyasa değeri defter değeri oranı herhalde on beş on altı bantlarındaydı. Yani düşünün on beş katı on altı katından işlem yapıyor ve hala millet uçacak, gidecek, Ya niye böyle kandırıyorsunuz arkadaşım insanları? Burada Kartonsan'ın sektörel oranlar verilmiş. Bakıyorsunuz piyasa değeri defter değeri oranı diğer firmaların hala üzerinde arkadaşlar. beş kırk dört P D D D oranı. İşte hissenin düşmesinin sebebi bundan dolayı. P D D D değerini hissenin fiyatı yüz otuz küsürlerdeyken on altılara kadar çıkardılar. Bugün beş kırklara düşürdüler. Bunun daha da düşmeyeceğinin garantisi yok. Çünkü bakıyorsunuz aynı sektördeki diğer firmaların P D D D değerleri bir üç bantlarında. Ya bu niye on beşlerden işlem görsün? İşte internet ortamında size yirmi kat gidecek hisseyi söylüyorum diyenler de yalan konuşuyorlar. Sahtekarlık yapıyorlar. Bu kadar açık ve net diyorum size. Hisse gider, yirmi kat gider. Ama eninde sonunda elinizde patlar arkadaşlar. Siz bu yüzden kimse sizden zeki değil. Kimse sizden akıllı değil. Büyüyen firmalar, kar eden firmalar. Kendiniz bakarsınız. Kendiniz bulabilirsiniz. Bulamıyor musunuz? Vaktiniz mi yok? Bu kanalda en azından benim beğeniyorum dediğim hisseleri almayın arkadaşlar. Ben de sizden akıllı değilim. Sadece benim beğeniyorum dediğim hisseleri araştırın arkadaşlar. Aklınıza geliyorsa isterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Ama kimsenin otuz kat gidecek hisseyi söylüyorum, kırk kat gidecek hisseyi söylüyorum ama inanmayın arkadaşlar. Çünkü yalan konuşuyorlar. Neden bunları yaptıklarını bilmiyorum ama insanlarla resmen dalga geçiyorlar. Yazık günah. Belki çoluğunuzun çocuğunuzun parasını buralara yatırıyorsunuz. Güzel bir yatırım yapayım, ileride bir şeyler gelsin diye. Ama resmen insanların bilgisizliğini kullanıyorlar. Resmen dalga geçiyorlar. Şunu da, şunu da size ifade edeyim. YouTube'da böyle çok fazla kanal takip etmiyorum ama bu en başarılı borsa kanalı Ahmet Hoca gerçekten yani bu işin mantığını güzel bir şekilde anlatmaya çalışan, elinden geldiği kadar çok da sevdiğim, değer verdiğim de birisi. Ben onun da kanalını zaten muhtemelen izliyorsunuzdur. Gerçekten o mantıkla yaklaşmanız lazım. Ve veya Ünver Hoca'nın bir kanalı var. Kapatmıştı, yeni açtı. Bir hisse bir analiz olabilir. Onların mantığıyla borsaya bakmanız lazım. Artık borsa, borsa mı oynuyorsun? Bu mantıktan bir kurtulmak lazım. Çünkü bunu insanlarımıza empoze ettiler. Borsa mı oynuyorsun? Arkadaşım niye borsa oynayayım? Borsa niye oyun olsun ya? Bu algıyı oluşturdular. İşte bu algıyı oluşturanlar küçük yatırımcının hep kaybetmesini istedikleri için bunu yaptılar. Çizgilerle de uyutuyorlar. İndikatör, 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 bir sürü indikatör çıkardılar. O çizginin altına düştü, şimdi çıkar. Bu çizginin üstüne çıktı, şimdi düşer. Tamam, indikatörlere kısa vade olarak, anlık olarak bir şey demiyorum ama teknik analizin varlığını inkar etmiyorum. Ama kısa vade, anlık olarak al-sat olabilir. Ama şu yeşil listedeki firmaları teknik analizle bulamazsınız arkadaşlar. Bu listedeki firmalar, buradaki on firmanın onu da ciddi oranda büyüyen firmalar. Bu tesadüf değil arkadaşlar.
dokuz aylık geçen sürede sizi öyle bir uyutuyorlar ki, çünkü o iki yüz yetmiş günde hisseleri baskılıyorlar, baskılıyorlar, düşürüyorlar, düşürüyorlar. Sizler artık kar eden firma, büyüyen firmanın gideceğine inanmıyorsunuz. Elinizden çıkarıyorsunuz ama yılın sonunda bir bakıyorsunuz böyle bir tablo paylaşılıyor. Bir bakıyorsunuz bu firmalara, hepsi büyüyen firmalar, hepsi kar eden firmalar, hepsi öz kaynaklarını ciddi oranda artıran firmalar. Bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu da belki borsaya bakış açınızı daha da düzeltirsiniz diye sizlere yardımcı olmak amacıyla çekiyorum arkadaşlar. İşte Kartonsa'nın Ocak ayında iki bin yirmide yüzde yirmi oranında düşürmüşler. Şubat'ta yüzde yedi oranında, Mart'ta yüzde sıfır nokta altı oranında, Nisan'da yüzde yirmi altı nokta sekiz oranında düşürmüşler. Mayıs'ta bir yüzde on iki oranında çıkarmışlar. Sonra Haziran'da yine düşüş yüzde dokuz nokta altı. Temmuz'da bir yüzde sıfır nokta üç çıkmış hisse. Sonra Ağustos'ta yine yüzde dört nokta dört düşmüş. Eylül'de yüzde altı nokta dokuz düşmüş. Ekim'de yüzde iki nokta yetmiş üç düşmüş. Çünkü hissenin P D D D değerini on altılara çıkardılar ve hala o dönemde daha da çıkacak, daha da gidecek diye reklam yapanlar vardı. Çünkü sahtekarlar. Çünkü küçük yatırımcının bilinçsizliğinden faydalanıyorlar. Ne oldu bu yükselişler? Kalıcı oldu mu? Olmadı. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın Kartonsa'nın son bilançosu iyi ama bir malın bir eder değeri vardır arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. on bin liralık bir telefon, çok kaliteli bir telefon, çok güzel bir telefon. Gerçekten on bin lirada eder. Ama bunu yüz bin liradan, yüz elli bin liradan satsalar alır mısınız? Hiçbiriniz almaz. Ya ama işte borsada hisselere niye bu gözle bakmıyorsunuz? İşte borsada da hisselere bu gözle bakmanız lazım. Şimdi telefonun fiyatı önümüzdeki sene yirmi bin lira olacağını düşünüyorsanız bugün on bin liraya adam telefonunu satıyorsa siz ona on üç bin, on beş bin belki verebilirsiniz. Şunu diyebilirsiniz. Yani önümüzdeki sene zaten yirmi bin lira olacak. Bunu on üç bin, on beş bin alabilirim. Yani on bin lira olsa bile fiyatı on üç bin, on beş bin liraya ben bunu alabilirim diyebilirsiniz. Ama gidip de on bin liralık bir telefona seneye de yüz bin lira olmayacağını bildiğiniz halde yüz bin lira vermemeniz lazım arkadaşlar. Hisselere de bu mantıkla bakmanız lazım diye düşünüyorum. Bakın bu listede Hektaş, Kordsa, ya hepsine bakabilir. Mesela Çimsa yüzde elli beş oranında artmış. Çimsa bu listeye tesadüf olarak mı girmiş? Bir bakalım arkadaşlar. Çimsa'ya baktığımızda son bilançosunda şirket net satış, brüt E F K, FAVÖK ve net kar rakamı son beş yılın en iyi rakamıymış arkadaşlar. Geçen yıl şirket kırk altı milyon T L'lik kar açıklamış. Son bilançosunda şirket dört yüz on dokuz milyon T L kar açıklamış. Yani kar oranındaki artış bir yılda yüzde sekiz yüz on iki arkadaşlar. Bu listede dokuzuncu şirket Aksa'ya bakalım arkadaşlar.
Yükselme oranı dokuz ayda yüzde kırk sekiz. Tesadüf olarak mı girmiş bu listeye? Aksa'ya bakıyorsunuz. Son bilançosunda açıklamış olduğu net satış, brüt E F K ve net kar rakamı son beş yılın en iyi rakamı arkadaşlar. Net satışlar geçen yıla göre yüzde iki yüz yirmi dört oranında artmış. Brüt E F K geçen yıla göre yüzde dört yüz doksan üç oranında artmış. FAVÖK rakamı yüzde beş yüz altı oranında artmış. Geçen yıl on yedi milyon zarar yazmış şirket son bilançosunda iki yüz doksan milyon T L kar açıklamış şirket. Bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Ama sizlere ama yıl içerisinde öyle hareketler hisselere yaptırıyorlar ki siz artık büyüyen firmayı unutuyorsunuz. Bakın ben büyüyen firmadan aldım, kâr eden firmadan aldım, yine de düştü diyorsunuz ve elinizden çıkarıyorsunuz. Ama geçmişe dönüp baktığınızda böyle dokuz aylık bir liste açıklandığında o yeşil liste hep arkadaşlar büyüyen firma, kâr eden firma, öz kaynaklarını ciddi oranda artıran firma oluyor arkadaşlar. Buna önümüzdeki süreçte, ilerleyen dönemlerde de veya geçmişe dönük de bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu da çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlar. Ee, kesinlikle söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bu kanalda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece beğeniyorum bu firmayı dediğim firmaları araştırabilirsiniz. Büyüme potansiyellerine bakabilirsiniz. Bu kanalda ciddi oranda büyüme potansiyeli olmayan hiçbir firmaya beğeniyorum demem arkadaşlar. Bunu da araştırıp görebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kimse sizden daha akıllı değil. Firmaları kendiniz araştırın. Büyüme potansiyellerine kendiniz bakın. P D D D oranlarına muhakkak bakmayı da unutmayın arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri oranlarının benzer sektördeki diğer firmalara kıyasla çok şişik mi değil mi? Ya da bu piyasa değeri, defter değeri oranını şirket büyümesiyle beraber rahat bir şekilde eritebilecek potansiyelde mi? Buna dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.